Enteresan bir yasak var. Ee, onu da bir kısaca not olarak geçelim. Ondan sonra belki bir iki ilginç yasağa daha değiniriz ama şu Cumhuriyet döneminin de yasaklarını geçelim. Biliyor muydunuz bin dokuz yüz dokuzda enteresan bir yasak çıkartılıyor. Hamamlarda genç tellak çalıştırılmaması. Ne enteresan tedbir. Yasağa gerekçe olarak gençlerin iyiyi veya kötüyü tam olarak ayırt edemeyecek yaşta olmaları, bu durumun herhangi bir yanlış ve ahlak bozucu harekete sebebiyet verebileceği gösterilmiş. Hamamlarda tellaklık etmeleri için şehir dışından İstanbul'a çocuk gönderilmemesi emredilmiştir.
Doğru ama bunun devamı var. Bu çocuklar e, işsiz de kalmasın diye kendi memleketlerine gönderilmiyorlar. Onların her birine iş buluyorlar. Yani devlet her birine iş bularak e, sefalete düşmemesi için kurtarıyorlar. Çünkü hani evet akıl bali bunlar ama iyi ile doğruyu ayırt edememek veya e, para karşılığında ifsad olma ihtimaline karşılık bu yasak konulmuş.
Kapalı bir yer. Yani bu çocukların kendi ihtiyarı dışında ahlaksız bir hayata sürüklenmeleri ihtimali var.
Evet. İhtimal dahilinde.
Ondan sonra bunların o hayattan çıkmaları, sıyrılmaları mümkün değil. Bazı yasaklar bazı menfi neticelerin doğmasını engellemek için konur. Yani siz dersiniz ki bunda ne var? Ama o tatbik edilmediği zaman daha büyük yasak, daha büyük belalar ortaya çıkıyor. Onun için baştan yasak getiriyor.
Şimdi İnalcık bizim pirimiz, yani onun yanında ben öğrencilik yaptım. Ee, hocanın önemli bir kitabı var. Osmanlı'da Eğlenme Ayşu Taraf diye. Burada e, Osmanlı'da oturak alemleri olabilir, Osmanlı yöneticilerinin kendi arasında yapmış olduğu eğlenceler olabilir. Fakat burada yine de bir adap var. Yani orada yapılanlar orada kalır. Hiçbir şekilde bunlar dışarıya çıkarılamaz. Halkın genel ahlakını bozucu şekilde bunlar etrafta ballandıra ballandıra anlatılamaz. Hatta oturak aleminin de edeplerinden bir tanesi şudur. Bir çengi veyahut da bir e, kadın kılığına girmiş bir erkek ortada dans ederken hiçbir şekilde kendini kaybetmeyip ayağa kalkmamak gerekiyor. Yani o eğlen, edebinle eğlen.
Edebinle seyret, edebinle eğlen. Ha? Ha.
Yıldız Sarayı'nda bir tiyatro vardı. Sultan Abdülhamid e, yabancı kumpanyaları oraya davet ederdi. Elçilik mensuplarını, İstanbul'da yaşayan kor diplomatiği davet ederdi. Mesela orada çok mühim temsiller verildiği halde Sarah Bernhardt bile gelmiştir. Gazetelerde yazılmazdı. Bu da bir sansürdür. Sultan Abdülhamid demiş ki yani saray halkı eğleniyor zannetmesinler. Halbuki tiyatro eğlence değil. Orada kim bilir ne diplomatik işler dönüyor.
Tabii.
Ama halk onu öyle görmez. Vay padişah tiyatro dinlemiş. Eskiden tiyatro demek zaten eğlence demekti. İnsanlar öyle görürlerdi.
Evet. Şimdi e, Osmanlı dönemi, Cumhuriyet dönemi, e, Osmanlı dönemini biraz kapatalım. Gerçi değindik zaten Osmanlı yasaklarına da Cumhuriyet'e geçelim istiyorum. İlk akla gelenler Arapça ezan bir dönem. İşte Alaturka yasağı.
Evet.
Ondan sonra neler var başka? Tekke zaviyelerin kapatılması, tarikat.
Tekkelerin kapatılması, tasavvufun yasaklanması, tarikatların yasaklanması, evet, medreselerin kapatılması ve dini eğitimin yasaklanması var.
Farklı tedrisat yapmak yasak.
Yasaklanmış.
E, cübbe sarık sarmak yasak.
Din adamlarının kıyafeti, evet, yasak.
Kadınların tiyatroya kadınların tiyatroya gitmesi yasak. Hatta tiyatro oyuncusu olması yasak Cumhuriyet'te.
Olması yasak.
Hmm. Peki Alaturka yasağı niye kondu?
Mustafa Kemal e, Paşa'nın, Atatürk olmuş muydu? otuz dört galiba. Evet, o belki de soyadı almıştı. E, o devirde bir sözü var. Bu e, Alaturka şarkıların insanın e, zihnini şarka döndürdüğü, halbuki bizim yönümüzün garp olduğu, yani Avrupa olduğu garptan kasıt. Onun için bu müziklere karşı bir tavır alınması gerektiğidir. Hatta yanındaki bunu yasaklamak için radyo evine talimat verirken yanındakiler aman paşam bizi Alaturka'dan mahrum etme diyorlar ama Mustafa Kemal dinlemiyor, dinlemiyor. Kendisinin de Alaturka sevdiğine dair rivayetler var. Ben pek inanmıyorum ama yani böyle rivayetler de var. Buna rağmen radyo evine Hasan, şey, Recep Peker bir ta, tamim gönderiyor. O zaman e, güçler onların elinde, otuzlu yıllar ve Alaturka tamamen yasaklanıyor. Zaten radyo programlarına baktığınız zaman caz, klasik müzik, foxtrot her şey vardır. Alaturka yoktur. Halk bunu Mısır filmleriyle, Mısır filmleriyle tatmin etmiştir Alaturka hevesini.
Hocam yakın bir zamanda da... Hmm. Peki yakın dönemde de sanki bir Alaturka yasağı var mıydı?
Benim çocukluğumda arabesk yasağı vardı.
Ha, arabesk yasağı vardı değil mi?
Arabesk.
Doğru, Alaturka değil.
T R T arabesk neşretmezdi. Orhan Gencebaylar, Ferdi Tayfurlar T R T'ye çıkamazlardı. Bir de tabii şarkılara da ciddi bir sansür vardı. Bazı kelimelerin kullanılmaması, kadın şarkıcılar oynayamazlardı, erkek şarkı oynayamaz. Şarkı, şarkıyı söyler, çekilirlerdi. Polis radyosu vardı, işin garibi, onu da söyleyeyim, Ankara'da. Polis radyosu hep arabesk çalardı. Polis radyosuydu. Emniyet Müdürlüğü'nün F M bandından tek radyo oydu. Ee, arabesk sevenler polis radyosunu dinlerlerdi. O da çok enteresan. Yani devlet T R T yasaklardı ama arabeski.
Hmm.
Polis radyosu gece gündüz arabesk çalardı.
E, Bülent Ersoy Kenan Evren'e hani çok e, kızdı ve hani biliyoruz artık defaten e, bunu söylediği için.
Ya.
Mesela orada da e, Kenan Evren'in şahsi olarak sempati duydukları ve antipati duydukları insanları ayırt etmesi gibi bir durum muydu?
Bülent Ersoy'un e, cinsiyet <laughs> değiştirmesiyle alakalı bir problemdi. Hukuki bir problem doğdu o zaman. Kanunda yeri yoktu. Bülent Ersoy erkekti. Ameliyatta kadın oldu. Fakat hukuk bunu tanımadı. Yıllarca erkek olarak yaşadı. Ondan sonra mevzuatta değişiklik yapıldı. İşte o, o devirlerde oldu bu. E, Milli Güvenlik Kurulu bunu kabul etmedi. Uzun zaman Bülent Ersoy erkek kimliğiyle gezdi.
Yalnız ne enteresan.
Problem ondan kaynaklanıyordu.
Yani sadece Bülent Ersoy değil, hani bir sanatçının yaptığı iş nedir? Sanatını icra etmektir. Şarkı söyler değil mi?
Ortaya koyar sanatını. Hani bunun da bir yasak kapsamı içine alınması kadar çok uzun süre konuşuldu.
Ama işte
T R T'nin yasaklı, aa T R T'nin yasaklı sanatçısı.
işte bundan dolayı yasakladı. Yani bu, bu, bu problem.
Hani sadece Bülent Ersoy değil ama
İnsanları kötü.
Ay şey
Evet, evet.
tamam onun belki özel durumu
de var.
Ha bir de bir de şeyler vardı.
vardır.
Solcu veya sağcı, az sağcılar azdı ama solcular çoktu. Onlara da yasak, ideolojik yasaklar vardı.
Bir de şey de var hala T R T'de. Yani ben T R T Radyo'da program yaptığım için biliyorum. Türkçesi, şivesi e, bozuk olanların da program yapması yasaktır T R T'de.
Ama onu <laughs> ama onu makul görmek mümkün. Hatta eskiden bazı uydurukça kelimelerin kullanılması da yasaktı.
Evet.
Yani sağ iktidarlar geldiği zaman, mesela Tunca Toskay zamanında, Şaban Karataş zamanında T R T'de uydurukça kelimeler kullanılamazdı. Ama e, diğer e, İsmail Cem zamanında tam tersi olurdu. Her plan bir hikayesi var vardı.
E, bu
İsmail Cem geldiği zaman her plan bir öyküsü var olurdu. Tekrar Tunca Toskay her plan bir hikayesine dönerdi.
bu Türk musikisine uygulanan yasak aslında şöyle diyorlar. Bu bir Bizanslı ve Arap müziğinin karışımıdır. Hiçbir şekilde Türk musikisi değildir. Bunun üzerine bin dokuz yüz yirmi yedi yılında konservatuarında, konservatuarda Türk musikisi dersleri ortadan kaldırılıyor. Çok erken bir tarih, yirmi yedi.
O bir kılıf, fes gibi, fes Macarlardan alınmıştır diye uydurdular ya, fes Macar kıyafeti değildir.
Evet. Ve hatta şeyi biliyorsunuz, otuz dörtte İsmail Hakkı Baltacı şunu diyor: Alaturka musiki irtica musikisidir. Mutlaka kaldırılması lazım diyor. otuz dört otuz altı arasında Alaturka musiki yasak radyoda.
Yasak.
Yani çok enteresan. Ee, bunu da çok, yani halkımız muhtemelen bunları bilmiyor bu kadar ayrıntıyı. Daha sonra bu otuz altıda bu yasak ortadan kalkıyor. Tekrar Türk musikisi. Yapılan şu: Türk ezgilerini Avrupa'yı çalgılar, enstrümanlarla çalıp çok sesli müziği üretmeye çalışmak.
İşte Ulvi Cemal Erkin'e köçekçeler besteletildi.
Evet.
Bela Bartok getirildi Macaristan'dan.
Köçekçe.
Anadolu'da gezdi. O, ama itibar etmedi insanlar.